Selam arkadaşlar, herkese iyi geceler. Bizler sadece bozuk saat gibi günde iki kere doğruyu göstersek bu Allah için yeter mi? Yani bir şeyleri yanlış yapalım yapalım ama ondan sonra sadece bir kere doğru yaptık diye Allah bunu kabul eder mi? Hiç sanmıyorum arkadaşlar. Bizler her zaman farklı bir yaşam sürmemiz lazım. Hristiyan olmanın temelinde de bu dünyadan farklı yaşama kavramı vardır aslında. Ve bunları birçok farklı noktada görüyoruz. Romalılar 12. bölüm 14. ayette size zulmedenler için dua edin der. Yani ne demek istiyor? Dünyanın yaptığı gibi davranmayın. Kendisinden nefret edenlere zulmeden insanlar gibi olmayın der. Yaşamımız Mesih'i örnek alan bir yaşam olmalı. Mesih gibi Tanrı için yaşayan birer yaşam sürmeliyiz. Rab sizleri bereketlesin. Esen kalın.